Kınalıada'da şöyle yaz kış oturabileceğim, balkonu mutlaka geniş olan, yokuşsuz, düz ayak, merdivensiz, bahçe katı bir evim olsa diyorsanız o ev bu ev olabilir. Sevgili dostlar, ben Adalar Bölge Uzmanınız Lerna Kapriyelyan. Bugün Kınalıada'dayız. Çarşı Caddesi'ndeki iki oda bir salon portföyümüzü birlikte gezeceğiz. Bahçe katındaki dairemiz net 53, brüt 87 metrekare. Salonumuz 14, yatak odalarımız 11 ve 7 metrekare. Kapımızda doğalgaz bağlantımız var ve özellikle mangal tutkunları için yan cephedeki balkonumuzda barbekümüz var. Vapur iskelesine 4-5 dakika yürüme mesafesindeki portföyümüz kat mülkiyeti tapulu. Sevgili dostlar, şayet bu şahane ev benim olmalı diyorsanız aşağıya ekibimden alıcı uzmanım Robin'in iletişim numarasını bırakıyorum. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşçakalın.